Bu videomuzda asma yaprağı ya da bağ yaprağının faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Asma yaprağının faydaları saymakla bitmeyecek kadar çoktur. Özellikle asma budandığında budama yerlerinden akan asma suyunun faydaları ise inanılamayacak ölçülerdedir. Neredeyse bu su, her derde deva niteliğinde mucize bir sudur. Asmanın gözyaşları da denen bu suyu elde edebilmek için, asma ağacı budandığı zaman, budama yerlerine birer poşet bağlanarak suyu toplama işlemi gerçekleşir. Bu su mümkün olduğunca toplanmalı ve içilmelidir. Asma suyunun faydalarını bir sonraki videomuzda bahsedeceğiz. Asma yaprağı ise, ağrıdan tutun da neredeyse her derde deva olan bir bitkidir. Faydaları çok bilinmeyen asma yaprağının tüm şifasını çeken, insanlara veren mucize bir bitkidir. Üzüm yetiştirilen ağaca asma ağacı, yaprağına da asma yaprağı denmektedir. Sarmaşığa benzeyen gövdesiyle uzayarak büyüyen asma ağacı, verdiği üzümler ile bilinmektedir. Üzümün faydaları saymakla bitmeyecek kadar çok fazladır. Yaprağı da yenmekte olan asma yaprağından çok lezzetli yaprak sarmaları yapılmaktadır. Asma yaprağının faydaları saymakla bitmeyecek kadar çoktur. Taze üzüm yaprakları, ağrı dindirici ve yara iyileştirici olarak kullanılmaktadır. Özellikle alkol bağımlılığından kurtulmak için kür yapılan asma yaprakları, çıbanları çabuk iyileştirici etkiye sahiptir. Asma yaprağının faydaları, varis ve cilt için de çok fazladır. Asma yaprağı yani üzüm yaprağının içerisinde A, C, E, B6, K vitaminleri, aynı zamanda manganez, demir, bakır, lif, magnezyum, riboflavin, kalsiyum ve folat bulunur. Üzüm yaprakları taze sürgün vermiş iken, bu taze yaprakları döverek, varisli bölgeye sararsanız, varis oluşumlarının yok olduğunu göreceksiniz. Asma kürü, yani asma çayı içmek, kabızlığı tedavi etmektedir. Asma yapraklarından demlenen çay, bağırsakları, mideyi ve tüm sindirim sistemi yaralarını tedavi etmektedir. Asma kürü, yani asma çayı içmek, kan yapıcı özelliğinin yanında, asmalar ezilerek kanayan yere konur ise, kanı kesme özelliğine sahiptir. Üzüm yaprakları su buharında ısıtılarak, ağrıyan yerlere konur ise, ağrıları alma özelliğine sahiptir. Özellikle eklem ağrılarında, asma yapraklarının sıcak sıcak sarılması çok faydalıdır.
Ezilerek çıban üzerine konan üzüm yaprakları, çıbanın olgunlaşmasını ve akmasını sağlamaktadır. Asma çayı demlenip saça sürtülür ise, bu su, saçları gürleştirmektedir. Saçlar için çok faydalı olan bu su, özellikle taze asma yapraklarından yapılmalıdır. Asma yaprakları dökülmeyi durdurduğu gibi, saçları canlandırma etkisine de sahiptir. Asma yaprakları dövülerek, saç dökülmesinin yaşandığı yere sarılır ise, çok faydası vardır. Asma kürü, yani çayı yapılır ve cilde sürülür ise, ciltteki hastalıklara şifa olur ve mikrop öldürücü etkisiyle birçok hastalığı tedavi eder. Özellikle cilt güzelliği için asma suyu ile cildi silmek çok faydalıdır. Asma yaprakları dövülerek elde edilen su ile cildi silmek, cildi dezenfekte eder ve birçok cilt hastalığına şifadır. Egzama, mantar, sedef ve mikrobik deri hastalıklarına bu su sürülür. Göz çapaklanması, göz yanması ve kirpik diplerinin kepeklenmesi gibi sorunlara da asma yaprağı dövülerek suyu çıkarılıp sürülür. Asma yaprağı çayı, unutkanlığı önler, zekayı açar. Toplar damarların güçlenmesini sağlayan asma yaprağı çayı, bacak damarlarının şişmesini önler. Rahim kanamalarını durdurur, midede oluşan iltihaplanmalara iyi gelir. Bağırsak yaralarının iyileşmesini sağlar. Asma yaprakları dövülerek basurlu bölgeye konulur ise hemoroide iyi gelir. Böbrek taşlarını döker ve böbrekleri temizlemekte çok faydalıdır. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.